Merhaba Technotoday izleyenleri, ben test editörünüz Can Eroğlu. Ee, test merkezimizin konuğu Nokia'nın e, Lumia ailesinin yeni üyelerinden birisi Nokia Lumia dokuz yüz yirmi beş. Nokia Lumia dokuz yüz yirmi beş, e, dokuz yüz yirmiye olan benzerliğiyle dikkat çekiyor. Ekran çözünürlüğü hemen hemen aynı. Lumia dokuz yüz yirmi beş, dokuz yüz yirmiye oranla kırk gram daha hafif, e, yüz otuz dokuz gram ağırlığında. Nokia Lumia dokuz yüz yirmi beşin önemli özelliklerinden birisi iki bin miliamperlik pil kapasitesi. iki bin miliamper herhangi bir akıllı telefon için ideal sayılabilecek bir, e, batarya kapasitesi. iki bin miliamperle telefon on sekiz güne kadar standby konumunda bekliyor ve on sekiz saate varan konuşma süresi sunuyor bize. Üç G ve iki G yani Edge hızında telefon dururken on sekiz saate varan konuşma süresi sunuyor. elli beş saate varan müzik dinleme şansını yakalıyorsunuz. Nokia Lumia serisiyle birlikte pazardaki Windows Phone'lu telefonların satış sayısını da arttırmış oldu. Windows Phone için uygulama geliştirilen, e, uygulama sayısı da günden güne arttı. Ve şu anda, e, Nokia Windows pazarına, Windows Phone pazarına en fazla telefon, e, sağlayan üretici olarak, e, Windows olan işbirliğini günden güne büyüttü. Windows işletim sisteminin özelliklerine gelelim. E, şöyle baktığımız zaman Windows sekizde olduğu gibi tablar mevcut. İstediğimiz ve çok kullandığımız, e, uygulamaları burada kolaylıkla tutup sürükleyerek bırakabiliyoruz ve en çok, e, kullandığınız uygulamalara masa üstünüzde yer veriyorsunuz telefonunuzun ana ekranında. Nokia Lumia'nın, e, iki versiyonu mevcut. on altı gigabayt ve otuz iki gigabayt, e, depolama hafızasına, e, sahip iki modeli var. otuz iki gigabaytla birlikte birçok video, fotoğraf gibi, e, arşivlememiz gereken çok fazla şeyi telefon içinde depolama şansımız var. Telefonun micro S D ve harici, e, S D kart yuvası bulunmuyor. Yani böylelikle on altı ve otuz iki gigabaytla siz bir şekilde sınırlanmış oluyorsunuz. Bunun üzerine çıkamıyorsunuz. E, telefonda sekiz megapiksel arka kamera bulunuyor. sekiz megapiksel arka kamera aynı zamanda video modunda bin seksen p yani Full H D çözünürlükte video çekimi yapabiliyor. Nokia Lumia dokuz yüz yirmi beşin bir önceki modeli dokuz yüz yirmiye oranla, e, hafif olduğundan bahsetmiştik. Bunun sebeplerinden birisi, e, kullanılan materyal. E, daha öncekinde, e, kullandıkları materyal biraz daha ağırdı. Bununla birlikte kasası biraz daha incelmiş oldu ve arka yüzü daha düz bir hale geldi Lumia dokuz yüz yirmi beşin. Kenarlarda alüminyum çerçeve bulunuyor cihazda. Nokia Lumia'nın incelmesiyle birlikte ve hafiflemesiyle birlikte cihazın tek elle kullanımı son derece iyi bir hale aldı.
Tasarım olarak oldukça başarılı bir ürün ve pil ömrü olarak da son derece verimli olduğunu söyleyelim. Pil kullanım konusunda da çok cimri. Nokia Lumia dokuz yüz yirmi beş test merkezimizin konuğu oldu ve son derece başarılıydı. Yeni ürünlerle birlikte tekrar karşınızda olmak dileğiyle.